Bugün Vakko'da kahvaltı yapmaya karar verdik. Acai bowl'umuz var. Blueberry pancake'imiz var. Bir keçi peynirli omletimiz var.
Ay, çok güzel bir kahvaltı gerçekten. Aşırı güzel doydu.
Mükemmel bir fikirdi.
Ah, seviyorum aşkım benim, afiyetler olsun.
Pankek çok güzeldi. Yumurtayı hiç böyle güzel olacağını hayal etmezdim. Keçi peyniri böyle var ya, akıyor içeride. O kadar güzeldi.
Malzemeden kaçmamışlar, ben onu söyleyeyim. Yani verdiğim fiyata dolu bir şey geliyor. Çoğu yer şu anda fiyatları yükseltmesine rağmen içeriği dolduramıyor yani. Geçenlerde bir yerle kavga ettim o yüzden. Burada en azından bir para ödüyorsun ama
Nerede kavga ettin? Ne kavgası ettin?
avokado tost aldım. Şey, avokadolu kruvasan aldım. Avokadoyu içine böyle böyle bir şey yapmışlar, anladın mı? Avokado yok. Asla yok içinde.
Ya ayıp be.
Aynen, ben dedim ki ayıp yani. O zaman ya onu yazma. Şef geldi. Kadın da çok yardımcı oldu. Hani böyle anlıyorum sizi bilmem ne falan. Dedim ki ben sizle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Öyle söyleyince dedi ki e, bu ilk aldığımız şikayet değil desem size dedi.
Aa!
Ya menüdeki görseli değiştirin, avokadosuz koyun. Ya içine düzgün koyun, fiyatı ona göre koyun. Ya da bu fiyatı yükselttiysen bu ürünü böyle yap- satamazsın.
Dolandırıcılık yapmayın yani.
Hani bu zamana kadar hep şöyle oluyordu. Ya neyse ya tartışmayayım. Şimdi senle geldik atıyorum işte günümüz bozulmasın. Abi günümüz bozulmasın diye bir şey yok. O parayı ben vereceğim ve benim canım sıkıldı mı sıkıldı yani. O zaman o da bilecek yani onu.
Doğru. Ne yaptılar sonra?
O bilecek.
Avokado verdiler mi?
Küçük kasede avokado getirdi. Onları, onları da fiyata giriyorlardı normalde başta.
Aa!
Evet. Sonra da fiyata girmemişler ama daha gitmem yani kesinlikle.
Böyle bir şort denedim. Çok rahat bir şort bu arada. Şöyle birazcık kıvırarak falan belki kullanırım. Birazcık İsveç bayrağı gibi dedim hele. Ama rahat bir şort, bunu alabilirim belki. Sonra şöyle bir elbise denedim. Ama bunun e, X small'u yok. Şuralardan birazcık büyük. Gördüğünüz gibi. Bu small'u görmek için denedim. Böyle burası böyle güzel bir keten bir kumaşı var. Arkasından da böyle. Şurasını bağlıyorsunuz. Fermuarı var. Sanırım bu tatlı bir, bir elbise ya. Tatilde falan çok tatlı olur. Giyebilirim, alabilirim bunu. Ama X small'unu. Tadam. Son olarak şöyle bir elbise giyindim. Bunun da kumaşı ve şu şey çok güzel. Üstü. Ben sadece böyle biraz daha geniş bir elbise düşünüyordum. Ama yine de güzel bence. Rengi çok güzel. Tam beyaz değil. Böyle bir kumaşı var. Ama şundan bir tık daha eminim. Şundan değilim. Şu şort olur. Bu bir şimdi kalsın. Belki giderken alırım.
Bir meze seçmeye geldik şimdi.
Patlıcan ezme, girit, derede, kuru cacık. Yukarıda zeytinyağlarımız var.
Böyle kesin önerdiğiniz çok gidiyor dediğiniz bir şey. Şu mu? Ben evet onu bir ben de şey yaptım. Bence bir tane bundan alalım. Onun içinde ne var?
Bunun içinde kuru üzüm, peynir, e, biraz ekşi, biraz tatlı.
Rakı eşlikçisi mi bu? Net.
Şurada Urla Vurla diye bir şarap var. Ee, kırmızı. Ben bir Urla Vurla istiyorum.
Urla urla.
Hı hı. Sağ Şimdi eve geldik. Bugünkü gittiğim yerde çok güzel bir şarap var. Mezeleri güzeldi. Bence en güzel yemek kaburgasıydı. Şimdi evde bir makyajımı çıkaracağım. Sonra da birazcık TikTok editi yapıp yatacağım, uyuyacağım. Makyajımızı çıkaralım. Ay yüzüme bak ne kadar şiş. Tahinli demeyi tercih ediyorum ben onu. Tahanlanmalı. Tüm Bursalardan özür diliyorum burada. Bu da benim bu arada Dominik kombim. Orada gördünüz beni. Bunu ofiste giyiyordum. Şimdi burada giydim.
Çok tatlı oldun yani. Ne demek istiyorsun? Bu bana mı?
E bunda hayır. Bunda bir tane daha vlogum var. Diyecekler ki ay bu kız da her yerde aynı şey giyiniyor.
Ay Allah.
<laughs> İnsanlar kameraya böyle böyle bakıyor. Bir de şu anda normal bir perşembe günü, yok çarşamba günündeyiz. İskender hakkındaki düşünceleriniz ne? Ben normalde bugün son gün İskender yeriz diye düşünmüştüm. Sonra dün bu fikri değiştirdim ve şey yemeye karar verdim. Döner yemeye karar verdim. Canım benim İskender çok ağır. Tereyağısı mereyağısı bak yerken çok güzel yiyorsun ama onu yedikten sonra üç gün kendime gelemiyor benim midem. Hoş değil yani. Çap çarşı bir yerdeyiz. Şoklardayız. Kilometrelerce öteden canımı çektiren. Şimdi ne güzel reklam yapıyorum. Böyle her yerde atam var. Şimdi burada bir kıymalı, peynirli, kaşarlı, kuşbaşılı karışık hepsinden aldık mı ya?
Peynirli hariç dört tane var.
İşte bu. Şu pofudikliğe bakın. Üf, çok sıcak. Çok güzel gözüküyor. Bu kuşbaşı, bu kaşarlısı. Ben bunu da çok seviyorum bu arada ya. Şu, şu ekmek var ya, mükemmel bir pide. Kıymalısı ve karışığı. Şimdi bir saçlarımızı toplayalım.
Tamam, çok iyi ya. Özlediğim tüm Türk lezzetlerini dört günde hallettim. Burası hep böyle bir kuyruk. Bak şu gördüğünüz var ya kuyruk, tahanlı kuyruğu. Normal sıradan bir çarşamba günü olmasına rağmen kapkalabalık. Ama sıra çabuk bitiyor. Burada bir al çık al çık şeklinde. Şimdi biz sıraya geçiyoruz. Bak şu gördüğünüz full kuyruk. Ay bizim Dominik'te bir tane kuş var. Ne kuşu bil.
Ne kuşu ya, adam çalıyor.
Ben de kuş sandım.
Ama gerçekleri orada var işte.
Gerçek gibi. Dominik'teki kuşlar böyle çalıyor.
İşte ben ben diyorum sana.
Çalıyor, ötüyor. <laughs> Bizim Dominik'te bir tane kuş var. Alarm gibi. O kadar canımızı sıkıyor ki artık. Çünkü bir şeyin alarm çalıyormuş gibi, bir şeye haber veriyormuş gibi ötüyor.
Horoz var mı?
Horoz yok.
İşte belki onun yerine vardı.
Horoz muhakkak vardır bu arada da benim yaşadığım yerde yok. Horoz yoksa tavuk nasıl olacak? Bayağı iyi temizledi var ya, kötü pislenmiş. E bunun sırtını kim temizliyor?
Kızım şöyle bir şey. Beğenmedim anlamıyorum.
Ya ne bilsin Allah
Ya
Bence
Samsunlusu ya.
beğendim.
o gün bence ondan
Döner bir şey yok ya. Ben de
şimdi yiyelim.
Tamam. Ya var ya durduk yerde gittik. A V M'den iki tane kozmetik aldık, mahalle döndük. Şu Fenty, Fenty, Fenty Beauty'nin bir tane ruju vardı. Ben bunu şeyde New York'ta görmüştüm de alıp almam konusunda emin olmamıştım. Bak şu an dudaklarımda o var. Şöyle bir ruj, tamam mı? Bunun adı neymiş? Tulip Kiss. Tulip ama lale olan değil. iki numara. Şöyle bir rengi var. Kalemi bunun aynı renk değil. Orada bir tane kalem, buna biz kendimiz matchledik. Bu kalem de neymiş? Traced Out Peanut Butter. Traced Out onun adıymış galiba. Rengi Peanut Butter. dört numara. Güzel oldu ya. Kız olmak çok tatlı bir şey. <laughs> Ay bilmiyorum, bana bir şey gıcık yaptı. Öksürdüm. Döner yemeye gideceğiz. Artık bugün Bursa'da son. Bursa vlogunu bu akşam dönerle kapatacağım. Yani dünyaları yedik. Arkadaşım şey de yazdı. Bursa'daki insanlara yiyecek hiçbir şey bırakmadınız yazdı. Öyle oldu gerçekten. Her gün bir pide yok işte ne bileyim. Ay kazandibi falan var. Onları da yiyelim bak, canım çekti şimdi. Pideler, ondan sonra köfteler. Ama şimdi Bursa'ya gelmişken yemeden olmaz bence. Bu akşam da İskender'i biliyorsunuz ki. Biliyorsunuz ama. Dönerle değiştirdim çünkü İskender benim midemi bulandıracaktı. Şöyle güzel bir döner ayran. Belki pilav üstü mü yesem? Üf, duygularım çok karmaşık. Uh, yani bu vlog şöyle olacak galiba. Bir yere gidiyorum, yemek yiyorum. Arada başka bir şey yok. Hop vlog açılıyor. Başka bir yere gidiyorum, yemek yiyorum. <laughs> Bazen de öyle olur.
Su.
Bursa'nın en ünlü dönercisine mi gidiyoruz?
Evet.
Ama kefil değilsin.
Kefil değilim. Hatta şöyle bir hikayesini anlatayım. Adam Samsunlu.
Oo benim memleket.
İki kızı var.
Oo Merve ben.
Kızlarının birinin ismi Melike, diğerinin adı Merve.
Baba. Saçmalama.
Evet.
Bir görsel olan bir yer.
Aa, babam dönerci açmış, <laughs> haberim yok.
Ben zaten ilk bunu tanı...
Ben TikTok'umu Türkiye'de değil Dominik'te açtığım için benim algoritma hep neresi biliyor musun? Venezuela, Kolombiya, Paraguay, <coughs> Uruguay.
Bunlar hatırladı.
Hep buraları gösteriyor TikTok beni. Şimdi Türkiye'de video çekmeye başladığım zaman beni buradaki izleyicilere de göstermeye başladı. Ama bu sefer de şimdi tekrar döneceğim ya. Dönünce tekrar göstermeyeceğim. Kemerimizi takalım. Arkadaşlar bak çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu şaka değil gerçekten. Şimdi bunu söyleyip şimdi size dönerci de bir daha açacağım videoyu. Arkada da otursanız, önde de otursanız kesinlikle kemerinizi takın. Arkada oturan kemer takmaz kur... Kimin algısı bu? Zaten bir kaza olsa arkadaki önden çıkıyor. Öndekinde bir şey olmuyor. Camdan fırlarsınız Allah korusun. Arkada otur durunca kemer takınca ezik falan olmuyorsunuz. Böyle şeyleri düşünüyorsanız sakın düşünmeyin. Avrupa'da, Amerika'da zaten zorunlu. Size böyle köylü cahil gibi bakarlar takmazsanız. Siz kendi güvenliğiniz için her zaman arkada da olsan, önde de olsan, ortada da olsan, bagajda da gidiyor olsan <laughs> kemeri tak. Tak o kemeri. Sinirlendirme beni. İşte bu. <laughs> Melike dönüyor. <laughs> Bakın size menüyü gösteriyorum. Menü böyle.
Çok kaliteli bir yer olduğunun garantisi.
Aynen.
Kesinlikle lezzetli olduğu gösteren bir şey.
Etin lezzetli olduğu garanti yani.
Menü peçeteliğin yanında yazıyor.
Bak birini...
Şu ayran güzel değil. Öz, heseri, seferi, cartçurt ayranı var. Ekşi.
Özelhisar değil mi?
Seferihisar değil mi? O da, aa şarjım bitiyor çocuklar.
Olabilir.
Kapanmasın, telefondan çekelim. Çok acıktım. <laughs> Şimdi et böyle birazcık beyaz geldi bana. Biraz daha pişirseniz daha güzel olmaz mıydı? İner inmez Bayramoğlu'ndan yemiştim. Ay orada tipim nasıldı Allah bilir, neyse. Lavaşımızı şöyle aldım çocuklar.
Ay iyice şeye benzedi.
A- Ayhan Sicimoğlu.
Evet, Ayhan Sicimoğlu.
Et yumuşacık. Bir tık kokuyor yani.
Profesör.
Hayvan kokusunu alıyor musun?
Azıcık ama kötü bir anlamda değil.
Hı hı, aynen.
Kuru değil. Mesela döner eti normalde çok kuru oluyor.
Yağlı güzel bir et. Pişmiş. Biraz daha kızarmış seviyorum ben galiba. Birazcık kurban eti gibi kokuyor. Kokuyor derken. Ama zaten mekan direkt girer girmez öyle bir kokusu var. Lavaş güzel değil.
Çok değişiyor. Şey gibi, Wall Street gibi <laughs> piyasalar.
Bu çiğ köfte lavaşı gibi. Lavaş benim kırmızı çizgim. Biraz turşu yiyeyim.
Çünkü o kıymadan yapılıyor.
Bulduk. Bu kuzu eti. yüzde yüz kuzu. Dana karıştırmıyorlarmış. Koku diyorum ya, kurban eti kokusu. Oradan geliyor ama çok lezzetli, ağır değil. Kokusuna aldat, aldanmayın.
Öyle ağır bir koku yok.
Sadece bu eti bu lavaş olmadı.
Su yağlı yoğurt helvası.
Biz kuzu eti de koyun mu, kuzu mu?
Keşke bunu, keşke.
Kuzu eti olduğunu bilmeden geldik. Ben doğru söyledim.
Merhabalar herkese. Bugün Beşiktaş'tayız şu anda, arabamızı park ettik. Bir etkinlik bulduk kendimize. Işık şuradan mı güzel geliyor? Evet. Bir etkinlik bulduk kendimize. Mel'in yaklaşan doğum gününden önce pasta süsleme workshop'una gideceğiz. Tutorial'ına gideceğiz. Yani bu bildiğiniz bento kekler var böyle çok ünlü işte vintage şeyler yapıyorsunuz. Kremalar falan sıkıyorsunuz, yazılar falan yapıyorsunuz. Şu an son dönemlerin en popüler pastaları yani. Onların pastası hazır gelecek. Kremasını biz kendimiz istediğimiz gibi süsleyeceğiz. Böyle bir doğum günü etkinliği olmuş olacak. Ezme ama. Bu şekilde yürüyoruz. Burada ıvır zıvırlar var. Burada kol çantam var. Bu durumdan memnun değilim. Hiç çanta taşımayı sevmiyorum.
Ay onu çekimdeyken düşsem çok komik olmaz mıydı?
Hiç komik olmaz.
Sıcak ama değil mi? Esiyor en azından.
Buraya geldik.
Ne yapacaksın? Söyleyecek misin? Yoksa en sonunda fotoğraf koyup mu kıyaslayacaksın?
Yo söyleyeceğim, böyle şey bej rengi seçtim ben. Bejin üstüne yine bej desenleri yapacağım. Renk karıştırmayacağım. Üstüne de bir yazı yazacağım ama yazıyı söylemeyeceğim. Yazıyı siz orada görün. Benziyor. Teşekkür ederim. Hazırız. Bak şuraları doldurarak başlıyoruz. Noktalar noktalar. Sonra şunların üstünden şu an böyle pratik yapıyoruz. İşte şu şekil bu şekil falan filan. Benim profluğumu göstermeme gerek yok sanırım. Bu da Ezik Mel'in yaptığı.
Ya bırak, yarısına kadar gelmişsin, ben fullledim.
Çünkü bir TikTok'a bir, bir ona buna video çekmekle yapamıyorum ki. Bak alacaksın bunu. Böyle sıkacaksın.
Şöyle tepeden doldurduktan sonra ortaya indiriyorsunuz.
Hmm, tamam.
Ortaya. Ama sağdaki e, yaprak var ya böyle.
Okey. E, bok gibi oluyor. Tamam anladım ben.
Aşkım vallahi çok tatlı oluyor ana. Ay çok tatlı oldu bence.
Yani şu tarz bir şey oldu. Bir çirkoluk var. Yok diyemem yani. Şimdi çiçeklere geçiyorum. Şöyle bir şey oldu benimkisi ama şunlar eridiği için artık olmuyor. Yazıyı yazdım. Bu arada yazıyı mesela bu şekilde el yazısı yazmamın sebebi bu şeyin ucu istediğim kalınlıkta ve şekilde olmuyor. Yani o kesmeyle ilgili olduğu için mecbur böyle yazmak zorunda kaldım. Mesela şu harfleri bu şekilde yazamıyorsunuz. Çünkü o şeyin ucu, hemen size göstereyim.
Bayağı profesyonel oldu.
Ya bu nasıl çıkarıyorsa o ucu öyle yazabiliyorsunuz. Ben böyle memecikler yapacaktım.
Bayağı profesyonel oldum Merve.
Evet. Pem, şu an kırmızı mı oluşturmaya çalışıyorsun?
Yok, kırmızı demeyelim ona da. <laughs> Bir renk diyelim yani, ne olduğunu
Evet, henüz ben de tam bilmiyorum. Aşırı koymuşum bundan. Beyazla açsak ne olacak ki? Ay çamur gibi bir şey oldu, gri oldu bu ayol. Açarsan anca mavi olur o. Evet, çok koymuşum maviden. Şimdi benimkisi böyle bir bej geldi. Ama benim süsüm beyaz kaldı. Ya bunu böyle aynı renk yapmamız lazım. Ya da direkt aşağıdan bu renklerine geçirseler mükemmel olacak bence. Ben şöyle bir pasta yapmayı düşündüğü için şu an şöyle bir şeyler yaptı. Evet. Pastamızın son hali. Bu mininkisi. Çok tatlı gözüküyor. Şu, özellikle şu alttaki pembe.
O kraliçe deseni.
Kraliçe bayağı şu memecikler ve otuz üç.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you yazıyor.
Şimdi benim pastalarımla mum üflerken çek.
Şimdi etkinliği bitirdik. Yani aralarda çekmeye çalıştım elimden geldiğince ama şey, hem işte TikTok için çekiyorum hem YouTube için çekiyorum. Bir yandan da erimeden yapmaya falan çalışıyorum. O yüzden zorlandığım bir kısım, o yüzden böyle eksik falan olabilir. Bence böyle keyifli bir etkinlikti bu arada. Özellikle böyle date gibi, iki kız arkadaş date'i, iki erkek arkadaş date'i, iki lezbiyen, iki gay. Şimdi işte verdik, dolaba koydular. Soğuyacak otuz dakika. Biz o sırada bir şeyler atıştıracağız Mel'le. Sonra işte geleceğiz, pastamızı alacağız, arabaya koyacağız ve döneceğiz. Burası mekan. Bu işte diğer insanların oturduğu masalardı. Toplam işte böyle bir yirmi kişilik falan galiba bir kontenjanı var. İstanbul'da olanlar, vakti olanların gelip bence böyle eğlenebileceği güzel bir etkinlik olabilir gibi düşünüyorum. Ama artık gidelim, yoruldum. Buradan biz seçiyormuşuz istediğimiz bowl'u. Burada da hazırlar varmış. Beyefendi <clears throat> şunu önerdi. Kimchi alırım diyorum. Bir de edamame. Şimdi ben de dedi ki sake alalım mı bir tane? Sen al, ben seninkinden deneyeyim. Hmm, güzel görünüyor. Lezzetli. Ben çok yoruldum. Yedik. Bir tane işte o bize önerdikleri etli ramen gibi bir şey vardı. Onu yedik.
Beef Shoyu. Bir kez de adını hatırla. Bir kez dedim ya.
Asla hatırlayamam adını.
<laughs>
Sake bence lezzetliydi. Ben çünkü tekile içemiyorum. Performans olarak doyurucuydu. Gelebilirsiniz. Şimdi canım benim profiterol çekiyor. Şu çarşıda bir yerde profiterol. Amoa var. Dondurma mı yesek?
Olur.
Profiterol de istiyordum ama. Neyse. Bir şeyler daha yiyelim işte. Karnımızı doyuralım. Tatlı ihtiyacımızı giderelim. Turistliğe devam. Dostlar yorulduk. Şimdi bugün <laughs> vlogumu kapatmadan önce evde şu pastayı birlikte keselim.
Ben keseceğim senin pastanı.
Kes aşkım.
Benimkisi sana yaptığım.
Kes aşkım. Çok güzel oldu biliyor musun Merve? Gerçekten el emeğine sağlık, başarının devamını diliyorum yani.
Teşekkür ederim.
Bak ciddi diyorum, desenlerini falan çok güzel yaptın.
Aha, çikolatalı içi.
Aa, içi doluymuş. Hakkını yemişim ya.
Şimdi bak yiyorum çocuklar. Ay düşme. Yenir ya. Ya da yenmez mi? Yenmez. Şu an canım tatlı çekiyor diye yiyorum bence. Tamam, bu vlog böyle. Bir sonraki vlogda Karadağ'dayız. İzlemeye devam. Öptüm.